Aşılık kalem bunu aldığın zaman göz aslında bunları temizleyeceğiz. Kalem fazla su kaybetmesin. Buradan gerisi zaten bizim işimize yaramaz. Şuradan olgunlaşmış gözlerden. Bunlar da çiftli bıçağla yama göz veya bilezik aşı olur. Şu göz alacağız. Ama burada da bak böyle. Şöyle şuraya bastırdığın zaman bu kuteden attı. Bunu çıkardığın zaman bak şu yaprak şeyi gözü, şu sürgün gözü bak karşısı. Bunun içi mutlak mutlak dolu olacak. Bu boşsa tutmaz. Mümkün yok.